Merhaba arkadaşlar, bugün de yeni bir video ile tekrardan bir aradayız. Bugünkü videomuz kendin yap videosu olacak. Bu içerik neyle alakalı derseniz, içeriğimiz balıkçılık ürünleriyle alakalı. Deniz kenarlarına e, balık tutmaya gittiğimizde kamışlarımızı koyacak yer arıyoruz. Eğer bir sehpamız, yani e, tripod şeklinde bir sehpamız varsa bunun üzerine koymamız gerekiyor. Fakat bu sehpalara baktığımızda taşıması biraz zor olabiliyor ya da meblağları fiyat olarak çok yüksek olabiliyor. Ee, bazı sahil kenarlarında eğer e, sahil kısmı küçük taşlıksa ya da kumluksa biz e, kamışlarımızı koymak için e, kamış kazıkları, yani ayakları kullanıyoruz. Bunlar plastik olarak satılabiliyor. Demir olanları da var. elli altmış liradan başlıyor. Kalitesiz olandan kaliteliye doğru, yukarılara doğru çıkıldıkça bu fiyatlar artıyor arkadaşlar. Şimdi ben evdeki malzemelerden kamışlarımızı sahil kenarında yere sabitleyebileceğimiz portatif ayak yapmak için bu videoyu içeriği oluşturdum. Elimizdeki malzemeleri kullanacağım. Elimde ne var? Çimleri sulamak için kullanılan fıskiyenin alt kısmındaki plastik kazıklardan var. Sağlam bir materyal. Daha sonra bir çatal e, su borumuz var bizim elim, benim elimde. Bunu buraya sabitlemek istiyorum. üç D pen ile burayı kapatacağım arkadaşlar. Daha sonrasında buraya bir tane sarı diye geçiyor. Nalburiyecilerde geçiyor bu. Bunu buraya sabitleyeceğim. Bunu da pasolu videolu bir şekilde burayı sabitledikten sonra artık bizim kamışlarımız için kullanılabilir portatif bir e, saplamalı bir ayağımız olacak. Umarım beğenirsiniz. Videoların devamlılığı için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell? So what the hell? What are you waiting for now? And what the hell? You're pretending that you Like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? By yourself. Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell are you waiting so for? What the hell? So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? You by yourself. Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, yeah, what the hell? So what the hell?
Evet arkadaşlar, e, kendin yap videosundaki yapmak istediğimiz kamışın e, ayağı için olan kısmı elimizdeki malzemelerden yapmış oldum. Tabii beni uğraştıran kısım üç boyutlu kalemle e, bu su borusunun alt kısmı olan kısmı oldu. Sizde tabii üç boyutlu kalem olmayabilir. Onun yerine ne yapabilirsiniz? Buralarda kör topa satılıyor arkadaşlar. Yani bu kısımlara ya da bu kısımları tamamen kapatmak için kullanılan kapaklar satılıyor. Bunu suculara gittiğinizde buraya göre bulursunuz. Buraya direkt kapak yaparsınız. Kapağa e, sarı somunu atarsınız mesela. Ama ben tabii bununla uğraşmadım. Elimdeki üç D penle şöyle bir aparat yaptım. Göstereyim tekrardan şöyle size. Buradaki sarı somunu bunun içerisine yerleşecek şekilde üç D pen yardımıyla bu şekilde bir sistem oluşturdum. Görüyorsunuz. Bunu buraya sabitledim. Bu su borusunun bu noktasına girecek bir kapak haline getirdim arkadaşlar. Çok portatif. Buraya bu şekilde soktuğum zaman burası artık kapandı. Sağlam bir somun videomuz oldu, vidamız oldu burada. Daha sonra burası da zaten gördüğünüz üzere içerisi de bu vidaya geçecek şekilde. Bunu da döndürerek sokuyorsunuz.
Sonuna kadar getirdiğinizde artık size sağlam bir kamış için ayaklı kazık oluyor arkadaşlar. Bunu da e, sahil kenarlarında küçük çakıllı ya da kumlu olan kısımlara sert bir şekilde sapladığınız zaman kamışınızı ister bu şekilde açılı bir vaziyette, isterse dik olacak şekilde e, kamışınızı yerleştirebilirsiniz. Bu bayağı da kamışın gireceği kısımlar var. İnternet üzerinde satılan ayaklar ise on dört santim bandında. Bu da üç aşağı beş yukarı on dört on beş santim civarında. Size şurası ne işe yarayacak diye sorarsanız bunu şöyle kullanabilirsiniz. Toprağa sapladığınız zaman dibine kadar getirirsiniz. Bu bunun yatmasını engeller sizin için. E, bence dursun. Bunu hiç buradan iptal etmedim. Güzel bir kamış kazığı, kamış ayağı oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler.